Evet arkadaşlar, şimdi tekrar Pet Shop'a gideceğiz. Beni aradı işte. Çok güzel balıklar geldiğini söyledi. Ben de kaçırmadım tabii. Çok güzel astronotlar var. Gidip alacağım. Mutlaka siz de gelin. Esenevler Mahallesi'nde Hayal Pet Shop'a mutlaka uğrayın. Çok güzel balıklar var. Mutlaka çok, hepsi de çok uygun fiyata veriyor. Birazdan gidip bakacağız. Arkadaşlar geldik şimdi. Hemen Esenevler'deki Milli Pazar'ın karşısındaki sitelerin hemen altında adresi. Mutlaka geliniz. Birazdan oraya uğrayacağım. Şu an geldik. Şu gördüğünüz yerde hemen. Şey yazıyor. Terzi Eyüp var ya, Terzi Eyüp'ün hemen altında. Sağında hemen altında. Birazdan göreceksiniz zaten. Karşıya geçmemiz lazım. Arkadaşlar işte gördüğünüz burası Hayal Pet Shop. Mutlaka gelmenizi öneririm. Çok uyguna fiyatları. Mutlaka gelip görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tamam.
Burada da mı?
Ben şu an açık.
Kapatalım, atlamasınlar, atlıyorlar.
Tamam. Arkadaşlar balıkları aldık. Balıklar çok güzel. Yani mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok çok iyi balıklar. İnşallah bakalım, çok güzel bir konuşma yaptık. Ben de inşallah besledikten sonra onları satmaya çalışacağım. Bir bakalım, hayırlısı olsun. Arkadaşlar gittik, balıklarımızı aldık. Şu an metrodayız. Metroyu bekliyoruz. Yani mutlaka gidip görmeniz gerekiyor. Çok çok iyi balıkları var. Yani kendisi üretiyor. Balıkları kendisi üretiyor. Kırma balıklar değil. Ya mutlaka gidip almanızı öneririm. Hem ucuz hem kaliteli balıklar. Metro geldi. Eve gittiğimde tekrardan balıkları çekmeye başlayacağım. Şu anlık burada videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an eve geldik. İlk önce şunlara biraz yemek verelim. Şuradan gördüğünüz gibi eti bırakıyorum. Direkt kendileri geliyor zaten. Eti bıraktım. Şöyle geldi et. Mübarek yesene. Şunu bıraktım. Direkt saldırdı zaten, yuttu. Şöyle bunu da bırakalım. Şu astronot gelseydi, kedi balığı gelseydi. Ağzında yemek olduğu için saldırmıyor. Kedi balığı gelsin bir, geliyor şu an. Yavaş yavaş astronot da geliyor. Kokusunu aldı herhalde. Şöyle bırakalım eti. Zaten direkt saldıracaktır. Geldi. Diğeri yuttu. Astronot izin vermiyor tabi. Şöyle bırakalım.
Kedi balığımız burada. Birazdan yeni getirdiğimiz astronotları bırakacağız. Bu da bizim astronot. Kedi balığı geldi. Şöyle görüyorsunuz. Tavuğu gördü. Direkt yedi tavuğu. Şöyle ikinci tavuğu da atalım. Astronot balığımız geldi şöyle. Tavuğu bırakıyoruz. Tavuğu bıraktık. Hop yedi. Direkt kedi balığı da geldi. Şöyle bırakıyoruz. Kedi balığı görecek mi? Şöyle bırakalım. Evet, direkt yuttu. Şöyle diğeri de geldi. Onu da yuttu. Geldi. Diğerini de yuttu. Şimdi balıklarımızı alalım. Yeni getirdiğimiz balıkları. Evet, balıklarımız burada. İlk önce şöyle bırakalım biraz. Akvaryumun suyunu alışsın. Şöyle bıraktım. Akvaryumun suyunu alışsın biraz. Bir 5-10 dakika beklesin. Tekrar bırakacağım akvaryuma. İlk önce bir tabi bak diğerleri bakıyor böyle. Diğer astronotlar bakıyor. Bakalım ne gibi tepki verecek, saldıracak mı? Yok, inceliyorlar şimdi. Şöyle. Birazdan bırakacağım. Arkadaşlar suyun derecesini ayarlamak için şöyle bir tane derece aldım. Bunu suyun içine koyacağım. Yani önceden yoktu. Şöyle suyun içine bıraktık mı, yapıştırdık mı? Suyumuz kaç derece olduğunu hepsini buradan öğrenebiliriz. Şu şekilde. Yani bunu da yeni aldım, bilmiyordum. Daha sonra akvaryum suyunu değiştirmem lazım. Bayağı kirlendi. Şu an bakalım kaç dereceye inecek. Onu da göstereceğim. Balıklarımız şurada. Onlardan birazdan akvaryuma alacağım. Arkadaşlar şöyle daha önce aldığımız hazır yemi döktüm böyle. Kedi balığı yesin diye. Gördüğünüz gibi direkt saldırıyor. Aç değil tabi. Az önce baya baya yemek, sabahtan beri tavuk veriyorum. Ciğer veriyorum. Ondan aç değil. Yine de içime sinmiyor. Yemek veriyorum. Şurada gördüğünüz gibi bu bayağı inceliyor vatoslarımızı. Çok güzel vatoslar bunlar. Birazdan bırakacağım. İnşallah kedi balığımız bir tepki vermez. Ondan korkuyorum çünkü biraz küçük bunlar. İnşallah tepki vermez. İnşallah yemezler. Korktum başıma gelmez umarım. O yüzden baya baya yemek verdim. Yemesin diye. Arkadaşlar balıklarımızı aldık şu şekilde. Birazdan bu kabın içine koyacağım. Sonradan akvaryumdan biraz su ekleyeceğim. Metinal mavisi var, onu da ekleyeceğim. Herhangi bir sıkıntı falan çıkmasın diye. Birazdan açacağım. Şu şekilde birkaç tane metinal mavisi damlatıyoruz.
Ben biraz hassas insan olduğum için yani biraz fazladan kattım. Sizin bu kadar katmanıza gerek yok. Şimdi biraz 5-10 dakika beklettikten sonra akvaryum alacağım. Akvaryum suyundan da biraz ekleyeceğim. Ondan sonra akvaryuma bırakacağım. Arkadaşlar balıklarımız burada, şimdi alacağım. Ben gerçekten şu yılan balığı için çok korkuyorum. İnşallah saldırmaz, inşallah yemez. Allah'ım inşallah yemez, gerçekten çok korkuyorum. Şimdi besmele çekerek yavaşça atalım içine. Şunu atalım ilk başta. Gel buraya. İnşallah yemez, maşallah çok canlı. Zarar da vermek istemiyorum, tutması zor. Şimdi besmele çekerek yavaşça bırakalım şöyle. Bismillah. Bıraktık balığımızı. Bakalım. İnşallah yemez. Şu an yan gözle bakıyor. Yandan yandan bakıyor. Çok korkuyorum. İlk başta bir tanesini attım. Tepkisini merak ettim. Daha kedi balığı görmedi. Kedi balığın bir şey yapacağını sanmıyorum ama astronottan korkuyorum. Gördüğünüz gibi kenarda bekliyor, yeni olduğu için herhalde. Diğerlerini katmak istemiyorum, korkuyorum biraz. Bakalım, bir şey yapmadı. Şu an bir ikincisini atayım içine. Ya da dur, geldi tekrardan. Geldi bizim canavar balık. Allah'ım inşallah bir şey yapmaz. İnşallah saldırmaz. Yandan yandan baktı. Kaçıyor ondan tabi. Saldıracak gibi ama. İnşallah saldırmaz. Korkuyorum gerçekten. Çok güzel bir balık. Şu an ikinci balığı da bıraktım yanına doğru. İkinci balığı bıraktım. Bakalım gene yan yan bakıyor. Gördü şimdi. Yemedi, bir şey yapmadı. Allah'ım inşallah yemez Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım.
İnşallah bir şey yapmaz. Kedi balığı geldi. O da bir şey yapmadı. Dokunma diyor. Benim kankim diyor. Adam ol diyor. Şu an diğerine bakıyor. Allah'ım inşallah bir şey yapmazlar. Çünkü hepsi de çok güzel balıklar. Hiçbirinin zarar gelmesini istemiyor. Şu üçünü en sonuna bıraktım. Dedim eğer yeseler bile şunlara bir şey olmasın. Çünkü gerçekten çok çok güzel balıklar. Haydi bismillah diyerek bırakıyoruz. Tek tek alıyorum. Şöyle bunu da arkadaşların yanına bırakalım ama direkt gitti zaten. Bak senin kankin orada, eyvah. Geldi balık. Arkadaşlarını arıyor. Astronot geldi. Buna bir şey yapmazsa hiçbirine bir şey olmaz. Buna dokunmazsa hiçbirine bir şey olmaz. Yandan yandan bakıyor. Allah'ım lütfen yemesin. Allah'ım lütfen yemesin. Evet, bir şey yapmadı. <gasps> Çok iyi. Canavar besliyorum burada. Şimdi diğer ikisini de bırakalım. Diğerini de bıraktım. Şu an herhangi bir tepki bir şey olmadı. Şimdi diğerini de bırakalım. Haydi bismillah. Besmele çektiniz mi hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Şu an bıraktık. Bakalım. Evet, yaklaşıyor. Umarım yemez. Herhalde incelemeye çalışıyor. Dursun böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani bilmiyorum, inşallah yemez. Bazen böyle çok yan yan bakıyor böyle. Geliyor şu an mesela yandan çok kötü bakıyor. Saldıracak gibi ama saldırmıyor. Bir yan saldıracak gibi oluyor ama saldırmıyor. Arkadaşlar videoyu burada keseceğim ben. Yine izleyeceğim. İnşallah bir şey olmaz. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Sizin de fikirleriniz falan varsa yer mi yemez mi lütfen yorumda belirtiniz. Yani ayırayım mı ayırmayayım mı, dursunlar mı? Siz bunu altta yorum yazarak belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.